Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, tavşanımızın kolunun çalışmasını yapacağız. Videomuza başlayalım. Sihirli halkamızı yapalım. İçine altı tane sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Halkamızı kapatalım. İlk sık iğnemizin tepesine batıyoruz. İlmek kaydırmayla kapattık. Şimdi bu sırada her sık iğnenin içine iki tane sık iğne yaparak ilmek sayımızı on ikiye çıkarıyoruz. Sık iğne sayımızı üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Şimdi ikinci sıramızı tamamladık. İpimizi koyalım. Üçüncü sıramızdayız. Bir sık iğne yapıp bir artırma yapacağız. Ve sık iğne sayımız on sekiz olacak. iki artırmamı yapıyorum. üç, dört, yine artırma yapıyorum. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi ve on sekiz. Şimdi dört, beş, altı ve yedi. dört sıra boyunca on sekiz sık iğnemizi örelim. Daha sonra devam edelim arkadaşlar. dört sıra boyunca ben on sekiz tane sık iğnemi ördüm. Şimdi dokuzuncu sıramızdayız. Yok, sekizinci sıramızdayız pardon. dört sık iğne yapıp bir azaltma yapacağız. Eksiltme yapacağız. iki, üç, ve dört. Bir tane atlıyorum arkadaşlar. Şu sık iğneye atladım. Bir sonrakine geçiyorum ve azaltmamı yapmış oluyorum, eksiltmemi. Yine dört sık iğne yapıyorum. iki, üç, dört. Yine eksiltme yapıyorum. Bir sık iğne atladım. Bir sonrakine geçtim. bir, iki, üç, dört. Yine eksiltme yapıyorum ve devam ediyorum. Bu sırada on sekiz olan sık iğne sayımız on beş olacak arkadaşlar. Bu sıramızda da arkadaşlar üç sık iğne yapıp bir eksiltme, bir azaltma yapacağız. bir, iki, iki, üç. Bir sık iğne atlıyorum. dört, beş, altı. Yine bir sık iğne atlıyorum. yedi, sekiz, dokuz. Yine bir tane atlıyoruz. on, on bir ve on iki. Sıramızı tamamladık arkadaşlar. on iki tane sık iğnemiz oldu. Şimdi on üç sıra boyunca on iki tane sık iğnemizi örelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, on üç sıra boyunca on iki tane sık iğnemizi ördük. on üçüncü sıramızın on birinci sık iğnesini yaptım. on ikinciyi yaparken arkadaşlar tavşanımızın elbisesinin rengine geçiş yapacağız. İpimizi aldık. Şimdi elbise rengimizi alalım. Ve bununla geçiş yapıyoruz. Beyaz ipimizi sıkıştıralım. Şimdi arkadaşlar bu sırada her sık iğnenin içine iki tane sık iğne yapıp artırma yapıyoruz. Yani artırma yaparak on iki olan sık iğne sayımızı yirmi dörde çıkarıyoruz. iki, üç, dört, beş, altı. Beyaz ipimizi keselim önce. Düğümümüzü yapalım. Bu arada arkadaşlar e, ayağımızın, kolumuzun içini elyafla doldurmayı unutmayalım. Daha sonradan, yani ördükçe az az dolduralım. Daha sonradan zor olur.
Sıkıca bağladıktan sonra bunu örgümüzün içine saklayalım arkadaşlar. İplerimizi örmeye devam edelim. altı olmuştu. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç ve yirmi dört. Evet arkadaşlar, yirmi dört oldu. Şimdi üç sıra boyunca yirmi dört sık iğnemizi örelim, devam edelim. Evet arkadaşlar, üç sıra boyunca yirmi dört tane sık iğnemizi ördük. Bu sıramızda arkadaşlar e, ilmek yirmi dört olan sık iğne sayımızı on ikiye düşüreceğiz. Yani on iki kere eksiltme yapacağız. Bu sık iğnemizin önünden bir sonrakinin de ön tarafından ilmek alıp kapatıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki. Bu sıramızda on iki eksiltme ile tamamladık. Şimdi elyafımızı dolduralım. Doldurduk. Şimdi arkadaşlar kolumuzu kapatma zamanı. Şimdi bir bu taraftan alıyorum arkadaşlar. Bir de tam karşısından alıyorum. Bir sık iğne olarak kapatıyorum. bir, iki, üç ve dört. dört sık iğne ile kapattım arkadaşlar. Zincirimi çekiyorum ve ipimi uzun kesiyorum dikmek için. Kolunu yapmış olduk. İnşallah bir sonraki videomuzda tavşanımızın gövdesini ve elbisesini yapacağız. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.